Haberi, düğün tarihi beklerken yüz elli kişinin kapıya konduğunu öğrendik Mehmet Dinçerler tarafından.
Hmm.
Bir özel haberimiz var sırada, bir izleyelim, üzerine konuşacağız.
İzleyelim.
Hadiseyi gelin alan Dinçerler ailesi iflas bayrağını çekti.
yirmi bir senedir çalıştığımız dün akşamdan itibaren kimseye sormadan kapattılar.
Türkiye'nin en büyük pastane zincirlerinden birine sahip olan Dinçerler gece yarısı dükkanların içini boşaltıp kepenk kapadı. İşçileri kapıya koyup kayıplara karıştı.
Kimseye ulaşamıyoruz. Muhatap bulamıyoruz.
Şirket yetkililerine ulaşamayan ve aylardır maaşlarını alamayan işçiler isyan etti. Hedeflerinde geçtiğimiz ay Hadiseyle evlenen, lüks yaşantısıyla dikkat çeken Mehmet Dinçerler vardı.
Mağduruz.
Dinçerler ailesi ve işçiler arasındaki sorunlar nasıl başladı? Daha önce neler yaşandı? Gelin önce hep birlikte hatırlayalım. Dinçerler ailesinin sahibi olduğu pastane zinciri geçtiğimiz yıl konkordato ilan etti. İflasın eşiğine gelen şirkete kayyum atandı.
Bankaya olan borçları var ve bu taksitleri ödemedi. Ama işin en kötüsü ne biliyor musunuz? Bunu bilmiyor.
Şirketin yüzde yetmiş beş hissesine sahip olan baba Burhan Dinçerler ve şirketin yüzde yirmi beşine sahip olan amca Mehmet Dinçerler davalık oldu. Davanın konusu yeğen Mehmet Dinçerler oldu.
Bankaya olan borçları var ve bu taksitleri ödemedi. Ama işin en kötüsü ne biliyor musunuz? Bunu bilmiyor. <laughs> Yani ben avukatına söylediğimde böyle borçlar olduğunu, bakın şöyle taksitleriniz var, bunları ödemiyorsunuz. Hayır benim borcum yok diyordu o dönemde.
Peki onun borcundan amcasına ne oluyor? Yani neden?
Kefil.
Kefil mi olmuş yeğenine?
Kefil.
Aile şirketinin genç veliahtı Mehmet Dinçerler pastane zincirlerine açtığı kahve zincirlerini ekledi. Sermayesini babası ve amcasının sahibi olduğu şirket üzerinden sağladı. İddiaya göre pastane zincirinden kazanılan paralar kahve zincirinin büyümesi için kullanıldı. Genç Mehmet Dinçerler'in işleri büyürken aile şirketleri zarar etmeye başladı. İki şirketi birbirinden ayıran Dinçerler ailesi kahve zincirinin borçlarını yapılandırıp öderken pastane zincirini gözden çıkardı. Böylece Mehmet Dinçerler'in önü açılırken amca Dinçerler mağdur oldu.
Bakın şöyle taksitleriniz var, bunları ödemiyorsunuz. Hayır benim borcum yok diyordu o dönemde.
Peki onun borcundan amcasına ne oluyor? Yani neden?
Kefil.
Kefil mi olmuş yeğenine?
Kefil.
Tek mağdur olan amca Dinçerler olmadı. İflasın eşiğindeki şirket küçülmeye gitti. Şirket çalışanları da krizden nasibini aldı.
Dün akşamdan itibaren kimseye sormadan kapattılar. Kimseye ulaşamıyoruz.
Muhatap bulamıyoruz. Mağduruz.
Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Dün onlarca şubede iş yerlerine gelen yüzlerce işçi kapalı kepenklerle karşılaştı. Hemen telefonlarına sarılıp şirket yetkililerine ulaşmaya çalıştılar. Ancak kimseye ulaşamadılar.
yirmi bir senedir çalıştığım dün akşamdan itibaren kimseye sormadan kapattılar. Dün akşamdan itibaren kimseye sormadan kapattılar. Kimseye ulaşamıyoruz. Muhatap bulamıyoruz. Mağduruz.
Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Şirinevler'deki şube önünde toplanan işçiler çektikleri videoyu sosyal medyaya yükleyip seslerini duyurmak istedi. Hedeflerinde kısa bir süre önce şarkıcı Hadise ile evlenen Mehmet Dinçerler vardı. İddialar duyanları şoke etti. Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Dinçerler ailesiyle davalık olan çalışanları daha önce şirket yetkilileriyle uzlaştıklarını ancak vaatlerin yerine getirilmediğini iddia etti. İşçiler sahte senetle kandırıldı. Mağdur işçiler alacaklarının teminat olarak verilen senetlere düzenleme tarihlerinin atılmamış olduğunu bir Mart'ta senetlerin vadesinin dolmasından sonra anladı. Senetler geçersiz çıktı.
Dün akşamdan itibaren kimseye sormadan kapattılar. Kimseye ulaşamıyoruz. Muhatap bulamıyoruz. Mağduruz.
Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Paraları yiyor Mehmet Dinçerler. Evet. Dinçerler'in çalışanları ikinci şoku dün sabah yaşadı. İş yerlerine gelen işçiler dükkanlardaki değerli tüm eşyaların gece kaçırıldığını fark etti. İddialarına göre iş yerlerinde bulunan jeneratörler ve tüm soğutucular Dinçerler ailesi tarafından satıldı. Kayyum atanan bir şirketin mallarının dolaylı olarak devlete ait olduğunu söyleyen işçiler yetkilileri göreve çağırdı.
Bir anda dün itibariyle kapattılar dükkanları. Hiçbir ne maaşlarımız ne tazminatlar istiyor.
Devletten destek bekliyoruz yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Onlar bize destek veriyor.
İşçilerin bir diğer çarpıcı iddiası ise Mehmet Dinçerler'in mal varlığını güvendiği birkaç çalışanı üzerine devrettiydi. İddiaya göre Mehmet Dinçerler tanesinin değeri üç dört milyon lira civarında değişen iki lüks aracını güvendiği ve yakın çevresinde tuttuğu bir çalışanın oğlu üzerine yaptı. Bir diğer iddiaya göre ise iki yazlığı bulunan Dinçerler ailesi bir yazlıklarına bankanın el koyması üzerine ikinci yazlıklarını da aynı yolla başka bir çalışanın üzerine yaptı.
Mağduruz, maaşlarımız içeride. Tarif edilemez duygular içindeyiz. Şu anda ne yapacağımızı bilmez durumdayız.
Tüm bunlar yaşanırken gözlerin çevrildiği Mehmet Dinçerler ise eşi Hadise ile yeni evleri için halı bakarken görüntülendi. Akıllarda ise cevapsız sorular kaldı. Evlenmeden önce Hadise'nin olaylardan haberi var mıydı? Mehmet Dinçerler'in borcu için elini taşın altına koyacak mı? Mehmet Dinçerler olayları öngörüp kaybettiği prestijini Hadise ile evlenerek mi kurtarmak istedi?
Diyorlar. Kapalı kepenkleri görünce işten çıkarıldıklarını öğreniyorlar.
Evet. Yani
Amcasını dolandırıcılıkla suçladığı Hadise'nin nişanlısı Mehmet Dinçerler yüz elli kişiyi böyle kapının önüne koymuş.
ya insanların kim olursa olsun mağdur edilmesi çok üzücü bir durum.
Evet, eşi.
Yani bunlar emekçi insanlar.
Evet.
Bunların günahı ne? Yani e, ben emekçilere çok üzülüyorum ya. Gerçekten.
Şimdi benim bu konuyla ilgili çok önemli açıklamalarım olacak.
Hı.
Çok önemli açıklamalarım olacak. Ee, şimdi bu iş nereye varıyor? Bu iş emek, emekçilerin, işçilerin, benim borcum yok diyor ya. Benim borcum, bırakın bankaları, bırakın o büyük şirketleri, mal veren, e, buraya katkıda bulunan bu üç şirkete katkıda bulunan, Dinçerlerin üç şirketine katkıda bulunan kurumları. Yahu yanında çalıştırdığın işçilere bile borcun var. Yanında çalıştırdığın işçilerin bile hakkını vermediğini iddia ediliyor. Yani Hadise buranın, bu işin neresinde onu da konuşacağız. Mehmet Dinçerler benim kimseye borcum yok diyor ama gerçekler ne? Hadise ile Mehmet Dinçerler'in düğün töreniyle ilgili bilinmeyen gerçekler. Mehmet Dinçerler'in hadiseyle ilgili söylediği söz ne? Ve neden neden bu kadar borç varken, dünyalar kadar borç varken bir on milyon, bir yedi milyon, bir yüz yaptın? Neden yapıldı bu düğün? Bu kadar borç varken daha küçük, daha böyle mazbut bir düğün yapılamaz mıydı? Neden İtalya'ya gitmeyi düşünüyorsunuz düğün için bu kadar çok para varken?
Evet. Hepsini konuşacağız.
Bunların hepsini konuşacağız.
Bilal Özcan öncesinde e, mağdurlardan bir tanesi hattımızın diğer ucunda Ateş Lale. Günaydın.
Günaydın efendim.
E, detayları sizden alabilir miyiz neler yaşadığınıza dair?
Tabii efendim. iki bin dört yılından beri ben Akset firmasında çalışmaktayım.
Evet.
Ama şu an biz emekçi olarak hiçbirimiz hakkımızı alamıyoruz. Mehmet Dinçerler hadiseyle boy gösterirken Çırağan'da, Miami'de gezerken insanlar emeğin karşılığını alamıyor.
Siz ne
Biz kesinlikle hiçbir yetkiliye ulaşamıyoruz. Devletimize yardım istiyoruz. İnsanlar kırk günlük emeğini alamıyor. Yıllardır birikmiş tazminatını alamıyor. Kesinlikle biz devletimizden destek istiyoruz. Devletimiz mutlaka bunu duysun. Dün biz o kapalı kepenkler arkasında bekledik. Hiçbir şekilde kimseye ulaşamıyoruz. Dükkanlar kapalı. Hiçbir şekilde bize dönüş yapmadılar. Bugün kırk gündür insanlar çalışıyor. Ekmeğini, evine ekmek götüremiyor. Kesinlikle devletimiz bize bu konuda destek versin. Biz bunu dile getirmek istiyoruz. Ama kesinlikle karşımıza kimse gelmiyor. Kesin, biz e, hakkımızı aramak istiyoruz. Bize kalkıp destek veren yok. Biz para, e, Burhan Bey'e ulaşmışlar. Bizim şirketin avukatını aradık. Burhan Bey, Burhan Bey demiş ki ben kimseye herhangi bir para ödemiyorum. Benim param yok. Hiç kimseye herhangi bir şey ödenmedi. Ben soruyorum şimdi Burhan Bey'e ya da Mehmet Dinçerler'e. Bu insanlar emeğiyle nereye kadar gidecekler?
Size herhangi bir açıklama yapıldı mı maaş ve tazminatlarla alakalı?
Açıklama efendim yapıldı. Avukat tarafında avukat Bey, avukat Ahmet Çelebi'ye biz ulaştık. Allah razı olsun. Ahmet Bey diyor ki ben Burhan Bey'e ulaştım. Burhan Bey diyor ki kesinlikle param yok. Ben bir kuruş para bile ödeyemem. Bir kuruş para bile ödeyemem deyip bir kenara çekiyor. Biz arıyoruz, kimse ulaşamıyoruz. Dükkanlar kapalı.
İçeriği, içeriği boşaltmışlar mı? İçeriği boşaltmışlar mı? Bütün hep buzdolap,
Efendim içerisi, içerisi jeneratörler, para edecek şeyler hepsi gitti. Hiçbir şey kalmadı. Sandalye masalar var. Başka para
buzdolapları falan, buzdolapları falan hepsi gitti mi? Para edecek şeyler. Buzda...
para edecek bir hiç hiçbir şey kalmadı. Bir de benim anlamadım. Başımızda kayyum var. Kayyum nasıl buna müsaade ediyor? Dükkanların boşaltılmasına nasıl göz yumuyor? Artı şu an Burhan Bey yaptığı suçtur. Dükkan kapalı kalamaz. Yani e, iflası Burhan Bey kendi veremez. Hükümet verir, devlet verir.
E, Concord'a vermişler.
Bunu kayyum verir.
Peki Mehmet Dinçerler'e ulaşmaya çalıştınız mı?
Mehmet Dinçerler ulaşılamaz efendim. Biz Burhan Bey'e ulaşamıyoruz. Burhan Bey belki de Türkiye'de değil, belki terk etti. Göktürk'te, Göktürk'e taşındılar diyorlar. Ee, kesinlikle bir korunaklı bir yerde kalıyor. Kimse ona ulaşamıyor.
Hadise Hanım'a ulaşmaya çalıştınız mı? Her gün medyada Hadise Hanım.
Biz Hadise en son efendim yapacağız, en son Hadise'nin konserine gidip orada biz hakkımızı isteyeceğiz. En son bunu
Ya gidin ya. Ya eylem yapmayın.
artık
Eylem kötü bir şey. Yani eylem yapacağız diyor. Yani biz öyle bir şey biz öyle bir şey tasvip etmeyiz de yani hakkınızı isteyin.
eylem derken yani biz orada hakkımızı arayacağız.
Kulis kapısında bekleyin, isteyin paranızı. Anlatın durumunuzu.
Aynen efendim. Yani ne gerekiyorsa bu kadar mağdur insan var. Yani insanlar yazık günah bugün evine ekmek götüremiyor. kırk günlük emeği var içeride. Parasını alamıyor.
Tam ne kadar zamandır size hiç ödeme yapılmadı?
Parasını ödemiyorlar.
kırk gündür.
Bakın bugün kaç gün Mayıs ayının ma- maaşı içeride komple duruyor Mayıs ayı. Biz en son e, Nisan'ın kaçında yirmi sekizini aldık.
Hadise Hanım'ın paylaşımlarının altına yorum yapın.
Nisan'ın yirmi sekizi.
Anlatın orada da anlatsınlar. Kamuoyu
Ya sanki
Anlatacağız.
oluştursunlar.
bilmiyorlar. Kahve
Ben şimdi geçen gün Bodrum'dan uçakla geldim.
Evet.
Kahve istedim. Bir baktım o kahveden verildi bana. Bütün hava yolunu, bütün hava yoluna, evet bütün hava yoluna o kahveyi veriyor.
Ha, markanın ismini kullanmayalım.
Dünyanın parası bu. O uçaklar Paris'e uçuyor, Londra'ya uçuyor. Her yerde o Mehmet Dinçerler'in kahveleri. Dünyanın parası.
Evet.
Yani siz, siz ne alıyorsunuz kardeşim?
Evet.
Niye hakkınızı aramıyorsunuz?
Biz hakkımızı bakın efendim biz avukatlarla danıştık, görüştük. Kesinlikle üzerlerinde hiçbir şey yok. Yani biz avukatlarla görüştük. Adamların arabaları başkasının üstüne, iş yerleri başkasının üstüne. Yani hiç elle tutacak hiçbir şey yok. Yani biz araştırdık. Adamlar üstüne hiçbir şey yok ya. elli beş yıllık bir firma. bin dokuz yüz altmış yediden beri bunlar işletiyor bu firmayı. Nasıl işte Bir isim altında o da.
Peki teşekkür ediyoruz. Konuyu takip etmeye devam edeceğiz bizler de sizin için.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler bağlandığınız için.
Ateş Bey,
Evet.
teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bu, e, bu arada benim duyduğum da e, diğer iki şirketi gözden çıkarıp o baklavacı zincirini dededen kalan ve o tatlıcı pastaneye e, tatlı yapan şirketi gözden çıkarıp Mehmet Dinçerler kendisi bizzat kahve zincirini güçlendirmiş, kahve zincirini büyütmüş.
Ya
Kendi şirketi, babası ona emanet etmiş. C E O olarak görevlendirmiş ve yetkileri ona devretmiş. Babasını da devreden çıkarmış. İddialar o şekilde ve kahve zincirini e, Mehmet Dinçerler diğer şirketlere para aktarmayarak tamamen onu güçlendirmiş. Kendisini güçlendirmiş. Böyle bir iddia var.
peki o şirkete e, müdahale edemiyorlar mı? Diye, yani Mehmet
O şirketin borçlarını ödüyor. O şirketin borçlarını azaltmış. Ama diğer şirketlerin borçlarını filan e, Konkordato'yu da kabul etmedi şey mahkeme.
Konkorda'ya vermiş.
E, oraya da her an oralara da haciz gelebilir ama kayyum atandı. Bütün şirketlerin yönetimine kayyum atandı. İşin ilginci yurt dışında İtalya'da düğün yapacaklardı fakat çekinmişler. Hadise vermiştir o aklı. Hani bu kadar böyle bir şey var.
Evet, yurt dışında yapılacak dendi. Ne oldu sonra?
Çırağan'a çevirmişler ama bu durumda Çırağan çok lüks. Bu durumda, böyle bir durumda Çırağan'da düğün yapmak çok lüks. Yani bunu bu işçilerin aileleri bunlar
Kaç kişilik bir düğün olacak?
Evet ya.
akşamleyin çorba kaynatamazken Hadise, hadise evet bu, bu insanlar akşam evinde yemek pişiremezken, çorba kaynatamazken soğanın kilosu olmuş, patatesin
Nasıl vicdanen rahat ediyorlar?
Günah ya.
kilosu olmuş on lira.
Evet. Peki, peki Bilal Özcan, konuşmaya devam edeceğiz, kısa bir reklam arası.
Bunlar ye, yemek yiyemezken sen Çırağan'da ya hep reklam.
Evet.
Evet, yani o düğün yurt dışında olacak diye biliyorduk ama Türkiye'de çok şey ortaya çıkınca, yazılıp çizilince şirketlerin borçları ve Mehmet Dinçerler'in ailesinin içinde amcasıyla mesela amcasının onunla hiç görüşmediği, mahkemelik oldukları, amcasının çok üzüldüğü, amcasının bu konuda çok büyük zarar gördüğü, evinin satıldığı, babasıyla da arasının açık olduğu Mehmet Dinçerler'in konuşulunca bütün bunların üzerine artık İtalya'da e, düğün yapmak olmaz diye, bu Hadisenin fikridir diye düşünüyorum. E, düğünü Çırağan'da yapmaya e, karar vermişler ama bana göre Çırağan'da çok yani e,
Çırağan da gayet maliyetli yani.
çok maliyetli
Yani
Orada düğün yapmak
çok.
maşallah şu kadar bu hengamede, bu kadar bu kaosta da düğün yapacaklarsa pes diyorum ben gerçekten. Yani insan vicdanen yapamaz böyle bir şeyi.
Yani olmaz böyle bir şey değil mi? Olmaz.
Ya tabii olmaz yani, vicdanen olmaz ya.
Bir de evet, bir de düğüne
sıkıntılı bir süreç yani.
Sıkıntılı bir süreç, evet.
düğüne düğüne gelecek isimler e, bir sürü isim ayıklanmış. Aileden, sülaleden bir sürü isim
Aa.
Aile katılmıyormuş galiba, değil mi?
ayıklanmış. Bir sürü isim çıkarılmış. Babasının katılıp katılmayacağı belli değil Mehmet Dinçerler'in.
Onun bile.
Onun bile öyle öyle iddialar var.
Aa. O zaman bayağı bir aile içinde sıkıntılar da var.
Var var. Aile içinde sıkıntılar var.
Yani ve düğünde insanlara neden fotoğraf yasağı konuyor, neden otelle anlaşma yapılıyor filan, bunların hepsi işte buraya bağlı.
Telefonları alınıyor.
Öyle mi? Telefon yasağı
Tabii tabii.
Telefonlar yasağı falan
falan mı yapmışlar?
Tabii tabii şeyde de öyleydi.
yapmışlar tabii.
Daha önce de daha önce de nişanda da
Telefonları da.
Allah Allah.
öyleydi, nikahta da öyleydi.
O kadar gizlilik içinde yani.
Bunlar evet bunlar işte hep birbirine bağlı konular.
Ne aşkmış be kardeşim. Ne aşkmış bu Mehmet Dinçer'le Hadise'ninki.
Ya ne kimseye borcum olsun, ne öyle aşkım olsun Allah aşkına ya.
Sence aşk mı?
Öyle şey olur mu ya?
Yani birbirlerinin açıklarını kapayacaklar diye mi acaba bu evlilik yapılıyor bu arada derede? Bu kadar sorun ve problem varken.
Yani
Düşünmüyor değilim bunları da yani.
Mehmet Dinçerler çevresine öyle söylendiği iddiası var evlenmeden önce.
Heh.
Hadiseyle evlenmem lazım dediği iddiaları var.
Evet, aceleleri yoktu tabii.
İddiaları çok acele ve gizli kapaklı.
Beraberlerdi zaten. Evet. Evet.
Gizli kapaklı.
Çok çok böyle hızlı oldu bu karar.
Hadise bu Hadise bu ülkenin en iyi şarkıcılarından biri, en çok sevilen şarkıcılarından biri.
Evet.
Neden böyle yangından mal kaçırır gibi evlendirildi ki?
Değil mi?
Peki bir şey merak ediyorum ya. Ee, şimdi Hadise Mehmet Dinçerler'le evlendiği zaman hani e, bu evlilik kanununda kocanın borcu kadına da yansır ya.
Evet.
Acaba Hadise bu konudan zarar görür mü? Aynı soyadını.
Sözleşme yap, sözleşme yapmışsa hiç zarar görmez.
Aa.
O zaman sözleşme, ha bir de bunlar
Yapmışsa
Ama ama borçlara da bir dakika, borçlara da doğru.
sözleşme mi yaptılar acaba?
evlilik sözleşmesi
Borçlara da ortak oluyor.
Borçlara da ortak oluyor. Ay inşallah Hadise
Evet.
yapmıştır, yapmıştır. Hadise çok akıllı bir
Yani ben
dokunmaz bu
kadın.
korkuyorum
işe.
Çok akıllı bir kadın.
Hadise'nin bu, bu böyle bazı starlar var işte bir e, evlilikle bir erkekle hayatları değişebiliyor.
Evet.
Dikkat et.
Çok güzel bir konuya değindin.
Bunu konuşalım bir gün.
Peki kapatıyoruz. Yarın sekiz kırk beşte görüşüyoruz.
Yarın görüşmüyoruz,
Kendinize iyi bakın.
Yarın tatil.
tatildeyiz.
Aa!
<laughs>
Sen görüş.
Aa!
Sen görüş.
Pazartesi sekiz kırk beşte görüşmek
Pazartesi pazartesi.
Sen görüş.
üzere. Hoşça kalın.
Ben programı ben